Girdiğimiz zaman biz derslerimizden gayet zevk alarak derslerimizi işliyoruz. Öğrencilerimiz zaten belli bir e, bilinç çerçevesinde e, oldukları için Anadolu Lisesi'ne gelirken de e, bu şekilde geliyorlar. Tabii illaki hepimizin her zaman e, sıkıntı duyduğu e, bir matematik altyapı eksiği diye dilimize pelesenk olmuş bir cümle var. E, bu elbette burada da yaşanıyor zaman zaman ama ona rağmen öğrencilerimiz gayretli, istekliler. E, bu da bizim önümüzü açıyor. Sürekli daha iyi nasıl olur, daha güzel nasıl oluru tartışıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. E, Kendilerine yükümlülükler verildiğinde, sorumluluklar verildiğinde öğrencilerimiz bunları gayet istekli bir şekilde yerine getiriyorlar. Bu sene özellikle matematiğe ilgi ve beceriyi arttırmak adına e, olimpiyatlara, olimpiyat eğitimine e, ağırlık vermeye çalıştık. Biraz bunun önünü açmak için en azından çok büyük bir şeyler beklemesek de, çok büyük bir şey olmasa da ilk başlangıç aşamasında en azından bir önü açılsın, öğrencilerin ufku genişlesin. Yani sınır sadece bulundukları okul değil, sınır sadece bulundukları ilçe veya il değil ama genel olarak e, yarışabilecekleri veya kendilerini değerlendirebilecekleri birçok kulvar var. Dolayısıyla bunları görmelerini, ufuklarını zorlamalarını istiyoruz. Öğrencilerimiz de buna gayet olumlu, güzel bir şekilde dönütler veriyorlar, yanıtlar veriyorlar. Bu da bizi sevindiriyor. Okulumuzda matematik adına bence bugün ne kadar güzel şey varsa gelecekte bir o kadar daha güzel şey olacağını düşünüyorum açıkçası.